Evet arkadaşlar, yıkandık. Şimdi çıkıyoruz. Çünkü oyunu bozanlık yapmıyorum. Çünkü su soyudu. Evet, doğru duydunuz. Su soyudu. Teşekkür ederim sucuk. Bu kadar çabuk soğuduğun için. Ah, Tabii ki ben kaça yıkandım? yirmi saatlik yıkandım. Aslında bu üç saatlik bir video olmalı. Sadece ben yirmi saat yıkandım, yirmi saat. Tabii ki soymasın. Su ne yapsın? Tövbe estağfurullah. Kızım doğru düzgündür. Kız değil de erkek mi bilmiyorum. Ama doğrusu taç. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi. Evet arkadaşlar, suya teşekkür ediyoruz. Aslında ne için yeni bir su koyacağız. O da sıcak olmalı. Ona kadar da bir şey düşüneceğiz artık. Bir challenge düşüneceğiz. Düşüneceğiz. Bunun zorundayız. Düşünmek zorundayız. Tabii ki başka ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hop hop. Hop hop hop. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim, siz Allah'ını seversiniz. Bu neydi ya? Birden buraya geldiğimde taç düştü. Yani yapacak bir şey yok. Nasılyım? Güzelim değil mi? Yani tabii ki böyle bir kraliçe olur. Neyse. Nasıl yapayım? Anlamadım onu. Hmm, ne yapayım? O olana kadar ben ne yapayım? Hmm. Allah'ım birden ışınlandım. Tabii burası neresiymiş? Allah'ım. Ah! Allah'ım düştüm. Bu neymiş ya? Ay. Bu sefer düştüm ama ikinci sefer artık düşmeyeceğim. Kendim atacağım, kendim yoruldum ya. Ah. Ah. Tövbe estağfurullah. Kızım ben neredeyim ya? Kız mısın erkek misin anlamadım ama. Neredeyim? Neredeyim lan ben? Tövbe tövbe. Bu kamera beni nereye götürüyor? Nereye ışınlanıyorum acaba ben? Anlamadım gitti. Tövbe. E burada tövbe estağfurullah. Yavrum ben nereye ışınlanıyorum? Allah'ım yine ne istiyorsunsa benim tam oraya ışınlandım. Niye böyle yerimcik yerimcik gidiyorsun ya?
Tanrım sen yardımcımız ol. Ya Rabbim. Ya Rabbim kafam dönüyor. Yemin ederim. Bana bir şey var mı? Hayır. Rüyada da dedim ışınlanıyorum. Hoppa bak. Tanrım yemin ederim. Hayır rüyada da değilim ya. Tanrım ne oluyor bana? <laughs>